Nelson Semedo'nun sakatlığında sağ bekte sahaya çıkan Mert Müldür, Fenerbahçe'yi Konyaspor karşısında iki ila sıfır öne geçirdi. Attığı golden sonra Avusturya doğumlu oyuncu adeta saldırıya uğradı. Sarı lacivertli oyuncular gol sevinçlerini Mert Müldür'ün kafasına vurarak yaptı. Mert Müldür'ün kariyerinde beş golü var. İlginç olarak Mert bu gollerinin üçünü Konyaspor'a attı. Milli futbolcu en son Mayıs ayında gol sevinci yaşadı. sekiz nokta sıfır lig SofaScore reytingiyle sahanın iyileri arasında yer alan Mert Müldür'ün Konyaspor karşısındaki rakamları, gol bir gol beklentisi, x, sıfır. yirmi üç şut iki, bir, isabetli şut gol beklentisi, x G A T, sıfır nokta üç beş top çalma, başarılı, iki, bir, pas arası bir tehlike engelleme bir geri kazanma bir zeminde ikili mücadele, kazanılan, beş, üç, Mert Müldür maçtan sonra şu açıklamayı yaptı. Bayağı uzun bir süre, en son Mayıs iki bin on beşte gol attı, oldu. Golden önemlisi galibiyet. dört gollü bir maç oldu. Bizim açımızdan çok iyi oldu. Çok iyi gidiyoruz. İnşallah böyle devam ederiz. Maça çok iyi başladık. İlk gol çok önemliydi. Devreye üç ila sıfır önde girmek bayağı iyi oldu. İkinci yarıda durmadık, dördüncü golü aradık. Zorlandık. Sonunda dördüncü golü de bulduk ve kazandık.